Herkese merhaba. Bugün sihirli haritamızda Türkiye'yi gezeceğiz. Acaba hangi şehirler var? Hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi bağlayın, yolculuğumuz başlıyor. birinci Adana, ikinci Adıyaman, üçüncü Afyonkarahisar, dördüncü Ağrı, beşinci Amasya, altıncı Ankara, yedinci Antalya, sekizinci Artvin, dokuzuncu Aydın, onuncu Balıkesir, on birinci Bilecik, on ikinci Bingöl, on üçüncü Bitlis, on dördüncü Bolu, on beşinci Burdur, on altıncı Bursa, on yedinci Çanakkale, on sekizinci Çankırı, on dokuzuncu Çorum, yirminci Denizli, yirmi birinci Diyarbakır, yirmi ikinci Edirne, yirmi üçüncü Elazığ, yirmi dördüncü Erzincan, yirmi beşinci Erzurum, yirmi altıncı Eskişehir, yirmi yedinci Gaziantep, yirmi sekizinci Giresun, yirmi dokuzuncu Gümüşhane, otuzuncu Hakkari, otuz birinci Hatay, otuz ikinci Isparta, otuz üçüncü Mersin, otuz dördüncü İstanbul, otuz beşinci İzmir, otuz altıncı Kars, otuz yedinci Kastamonu, otuz sekizinci Kayseri, otuz dokuzuncu Kırklareli, kırkıncı Kırşehir, kırk birinci Kocaeli, kırk ikinci Konya, kırk üçüncü Kütahya, kırk dördüncü Malatya, kırk beşinci Manisa, kırk altıncı Kahramanmaraş, kırk yedinci Mardin, kırk sekizinci Muğla, kırk dokuzuncu Muş, ellinci Nevşehir, elli birinci Niğde, elli ikinci Ordu, elli üçüncü Rize, elli dördüncü Sakarya, elli beşinci Samsun, elli altıncı Siirt, elli yedinci Sinop, elli sekizinci Sivas, elli dokuzuncu Tekirdağ, altmışıncı Tokat, altmış birinci Trabzon, altmış ikinci Tunceli, altmış üçüncü Şanlıurfa, altmış dördüncü Uşak, altmış beşinci Van, altmış altıncı Yozgat, altmış yedinci Zonguldak, altmış sekizinci Aksaray, altmış dokuzuncu Bayburt, yetmişinci Karaman, yetmiş birinci Kırıkkale, yetmiş ikinci Batman, yetmiş üçüncü Şırnak, yetmiş dördüncü Bartın, yetmiş beşinci Ardahan, yetmiş altıncı Iğdır, yetmiş yedinci Yalova, yetmiş sekizinci Karabük, yetmiş dokuzuncu Kilis, sekseninci Osmaniye, seksen birinci Düzce. Vay be, ne kadar çok şehir varmış. Bugünlük yolculuğumuz bitti ama daha keşfedecek çok yer var. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.